Yüksek. Fiyatlar yüksek geliyor. Maalesef öyle yani. Şu anda biraz yüksek. Geçen seneki gibi değil. Artık neden etkiledi bilemiyorum. Yağışlardan, havaların, üretimin azalmasından, pandemiden
Geçen sene nasıldı fiyatlar?
fiyatlar biraz daha oturaklıydı, daha uygundu.
Ne kadardı domatesin kilosu geçen sene?
Geçen sene biz üç dört liraya domates sattık. Tabii. Yer yer domatesler geliyordu. Bu sene çoğu yerden domates gelmedi. Domatesler iki buçuktan başlıyor, yediye kadar çıkıyor. Çeşit çeşit domatesler var. Çıtır bademler altı. Daha ucuz, normal salatalık isterseniz daha ucuz salatalıklar da var. Bu sene hiç düşme olmadı fiyatları zaten. Biraz bir durgunluk yaşadık pandemiden sonra.
Çok etkiledi mi sizi?
Yaz tatil dönemi normalinde yani o kadar çok ağam şahım değil ama işler normal rölantide. Bamyalar bitmek üzere zaten, son demleri. Biraz daha yağmur yağdı mı bamya zaten tamamen biter.
Pandemi sürecinde her şey çok değişti. Sağlık önemli arttı. Pazara çıkıyoruz. Pazara fiyatları arttı. Ama bence hem halk hem tüketici ikisi bence e, uzlaşmasını bilecekler ve bunun değişeceğini zannediyorum ve her şey yoluna gelecek.